Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 6. videomuzda birlikteyiz. Bu şekli oluşturacağız. Bu şekli oluşturmak için önce tabanı çizeceğim. Daha sonra da üst katmanları oluşturacağım arkadaşlar. Ön düzlem çizim diyerek çizimle başlıyorum. Şu şekilde bir daire oluşturacağım. Dikdörtgen oluşturacağım. Ölçüleri 150 ve 60 mm. Nereden 150 ve 60 çizdim? Şuradan şuraya olanı çizdim. Peki ya şöyle yapsak daha doğru olmaz mıydı? Sizlere de hemen danışalım. 150 yerine 20 geriye gidip 130 çizseydik, sonra da oraya 50 radyusumuzu çizseydik bence daha olurdu. Daha doğru olurdu. 130 dedim. Bu merkezde de 50 radyusumuz var arkadaşlar. 50 radyus demek 100 çap demek. Bunu oluşturuyorum. Şuradaki objeleri uzat komutumu kullanacağım. Şuna basıyorum ve şuna basıyorum. Bakın buraya kadar uzattım. Daha sonra objeleri budaya basıyorum. Tek tek bu alanları budamamız gerekiyor. Şurayı da budadıktan sonra taban kısmım oluştu arkadaşlar. Şuradan şuraya kadar olan kısmım oluştu. 10 milim yükseklik vereceğiz. Unsurlar, ekstrüzyon ile katı oluşturma ve 10 milim olduğu için hemen Enter'a bastık. Parçam gördüğünüz gibi alt kısmı oluşmuş oldu. Delikleri en sona bırakayım. Önce katı modelleri oluşturalım. Sağ tıkla çizim diyorum arkadaşlar. Böyle yan döndüğü zaman isterseniz boşluk tuşuna basıp şuna basabilirsiniz. Bir daha buna basarsanız yan çevirir ama istediğiniz belki açıda vermeyebilir. Neyse, ben tekrar burada çizime girdim. Şuradan çıkış yapıp tekrar bu yüzde çizime girdim aynı şekilde bakmak için. Şimdi şu 150, yani buradan 150 merkezde dış çap 25 olan bir çember yükseliyor. Bakın şöyle orta noktayı yakalayınca şöyle bir çember çizdim. Akıllı ölçülendirme dedim. Buradan buraya bastım. 150 dedim. Daha sonra dış çapa da 25 dedim arkadaşlar. Böyle yaparsak hani yanlış olma ihtimali var. Şuradan bir çizgi çekerek göbeğine getirebilirsiniz. Çizgi bakın şurada yatay. Yani tam merkezden çizdiğim için şu anda merkezde olduğuna emin oldum. Ne kadar yukarı çıkmış bu? Buna bakalım. Bakın buradan yani tabanından tavanı diyelim, yani en üst noktasından en alt noktası 10 milim. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma 10 milim dedim. Daha sonra şu ortadakini oluşturalım arkadaşlar. Yine buraya gelip sağ tıklayıp çizim diyorum. Ve şöyle yine önce merkez çizgimi oluşturayım bu sefer. Şuradan şuraya bir merkez çizgisi oluşturabiliriz. Böyle bir yerden tıkladım.
İkisinin arası 80 milimmiş merkezden merkez olan uzaklık. Bakın şuna ve şuna tıkladım. Yukarı doğru çektim. 80 dedim. Daha sonra bunun da dış çapına 35 milim dedim. 35. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma. Bunun yüksekliği 25 milimmiş arkadaşlar. 25 milim. Şuradaki sonucu birleştir modül tiki işaretli olsun. Yoksa aynı kat olmaz. Farklı bir katı olarak alır. Farklı bir gövde olarak alır onu. Bunu da oluşturduk. Üst düzleme girerek çizim diyelim arkadaşlar. Ve şu tam merkezimizde çizimimizi açmış olalım. Şuradan şuraya bir çizgi indireceğiz. Ama bunu biraz dairenin içine sokacağız arkadaşlar. Bunun nedeni de kenarlara doğru kalınlık verince istediğimiz şekle getiremeyiz aksi halde. Şuraya da 45 dereceyi verelim. Tamamdır. Daha sonra da bunun tepesinden bunun tepesine doğru bir çember daha indirelim. Çizgi daha indirelim. Aynı şekilde biraz içeri kadar gireceğim. Delikleri en son açacağım için zaten bir problemim yok. 8 milimde kalınlığımız varmış. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma. Bunu orta düzleme alacağız ve 8 milim diyeceğiz. Tamamdır. Bunu da oluşturduk arkadaşlar. Şimdi deliklerimizi deleceğiz. Bu deliklerin hepsini tek seferde delmek istiyorsanız arkadaşlar böyle bir yol var. Yani burada mesela çizime girip hepsini tek seferde delebiliriz. Bakın şunun merkezinden aldım. Bir tane daire oluşturdum. Şunun merkezinden aldım. Bir tane daire oluşturdum. Buradakiler zaten simetrik arkadaşlar. O yüzden şuraya bir tane oluşturdum. Şuraya bir tane oluşturdum. Bir tane de merkez çizgisi dedim. Sonsuz uzunluk dedim. Ve şuradan tıklayarak şöyle oluşturdum çizgimi. Şimdi bunun merkezinden şunun merkezi 30 ve şunun merkezi 28. Yani şöyle arkadaşlar 30. Daha sonra akıllı ölçülendirme, bundan bunun merkezi de 28. Daha sonra CTRL tuşlarıyla buna ve buna basarak eşit diyorum arkadaşlar. Ve şöyle yapalım. Tamam. Çapları neymiş? Bunun D8 diyor. Buraya 8 diyeceğiz. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Buna tıklayarak buna tıklayacağız ve şuraya basarak 35 diyeceğiz.
Mouse'u düşürdük. 35 dedik. Şuradan objeleri aynala komutundan şunları aynaladım. Sağ tuşa bastım. Tekrar sağ eksenimi seçip tekrar sağ tuşa bastım. Ve bunu geçirmiş olduk. Şimdi ne kaldı? Bunun çapı 13. Bunun çapı 20. Buraya 13. Buraya 20 diyoruz arkadaşlar. Unsurlar ekstrüzyoyla kes diyoruz. Ve şuraya arkadaşlar tümünden her ikisinden dediğimiz zaman iki tarafta da tümünden kesecek şekilde işlemini gerçekleştirir. Köşe kavisleri radyus 2 demiş. Onun dışında bize verdiği herhangi bir radyus var mı? Benim gördüğüm yok. O yüzden hepsini radyus 2 diyeceğiz. Radyus diyoruz. 2 diyoruz buraya da arkadaşlar. Bir kere şunda sanırım her yüzeyde var. Aslında yok, şu deliklerde yok sadece. Tamam, gördüklerimizi işaretleyerek devam edelim o zaman. Bakın buraya oluşturmama izin vermiyor. Orayı oluşturmaya izin vermiyorsa ya oraya ayrıyetten farklı bir radyus oluşturabilirsiniz. Ona yakın bir radyus. Ya da yani başka şunu kaldırarak mesela bir oluşturmaya çalışalım ama o zaman oluşturdu. Onu oluşturduktan sonra burayı ayrı bir şekilde de oluşturmayı deneyebiliriz. Böyle farklı şeyler deneyerek bir şekilde çözüme ulaşmanız sizin için en doğru öğrenme yolu olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonra da şuraları seçelim. Sağ tuşa bastım. Köşelerde yok gibi. Tamam, bu şekilde radyuslarımızı da vermiş olduk ve şeklimizi oluşturduk arkadaşlar. İnşallah gözümden bir şey kaçmamıştır. Yanlış bir şey yapmamışımdır. Yorgunum biraz. Hızlıca bir video çıkarmak istedim sizlere. İnşallah hoşunuza gider, beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. İkinci videoda inşallah montaja geçeceğiz. Yani bu haftaki ikinci videoda totalde 7. videomuz olacak. 7. videoda yavaştan montaja geçmeyi düşünüyorum. Önce tabi parçaları çizeceğim. 7. videoda parçaları çizip 8'de de bunların montaj birleşimlerini yapmaya çalışabiliriz. Daha fazla uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.